Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta op çubuğu eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Op çubuğu sandıkta bu şekilde item'ı. Bir de saldırı hasarı baya yüksek. Böyle Ender Dragon'a bile tek atarsınız. Şimdi ilk bir yapılışını size göstereyim. İlk bir survival olalım. Ekipman bölümünde bu şekilde yapılışı. Zaten yaptığınızda direkt bu da geliyor. Op çubuğu kristali. Bir de şu baltayla kazmayı alalım. Şimdi bir de bu canavarları alalım. İlk bir canavarların üzerinde test edelim. Yağmacı tek atabilirsiniz bunlara. İlk başta lag olabiliyor. Normal çoğu modda oluyor. Sonra çapulcu. Bunlar da tek atarsınız. Zaten saldırı hasarı gördüğünüz gibi yüksek. Ender Dragon'a da tek atarsınız. Şimdi direkt bunlardan çok spawn edelim. Şimdi kabuklarda bakalım. Baya canımız azaldı. Şimdi bir de Zoglin. Zaten hepsinde de tek atıyor. Şu item'ı göstereyim. İlk tabi şuna sandığa yerleştirelim. Bu kristali kullanarak basılı tutup istediğiniz efekti alabilirsiniz. Mesela gece görüş diyor. Bir de bu op çubuğu kullanıp basılı tutunca direkt gece görüş efekti veriyor. Yani bu sefer çabukluk efektini verdi bu sefer. Gördüğünüz gibi her şeyi kazmayla tek atabilirsiniz böyle. Direkt her şeyi kırabilirsiniz. Böyle yapılır da böyle cevher gelmez. Ama böyle istediğiniz kadar da kırabilirsiniz. Toprakları da kırdık. Her bloğu kırabilirsiniz.
Sadece örnek olarak bu cevherleri gösterdim. Şimdi odunlar bakalım. Tabi bunları elle de kırabilirsiniz. Buna balta da gerekmiyor. Böyle hızlı kırabilirsiniz. Neyse, şimdi dayanıklılık efekti de var. Sonra bu efektleri kaldırabilirsiniz. Efekt kaldırmaya getirip op çubuğu kullanınca efektleri kaldırabilirsiniz. Tecrübe jeneratörü var. Bu şekilde. Sonra hız efekti veriyor. Bu şekilde. Sonra zıplama efekti veriyor. Bu kadar, zaten fazla efekt yok. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Şu efektleri kaldıralım. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.